Ciddi yatırımlara e, imzalar atmaya kararlıyız.
Bugün Havsa ilçesinde gerçekleştirilen Yaşam Parkı içinde televizyonumuza özel açıklamalarda bulunan Belediye Başkanı Oğuztekin, bu alanda yapmayı planladığı değişiklikleri anlatarak bir kapalı mekan daha yapacağını ve halı sahada da düzenlemelere gideceklerini söyledi.
İkinci döneme nazaran çok daha e, rahat geçti diye düşünüyorum. İkinci dönem çok daha ciddi yatırımlara e, imzalar atmaya kararlıyız. E, bunun en başında bugün e, övünerek e, söyleyebildiğimiz işte arıtma tesisimizi bitirdik. Bunun yanı sıra altyapı çalışmalarımız, kanalizasyonumuz ve yağmur suyu toplama kanallarımız da yaklaşık iki aya kadar tüm ilçede bitmiş olacak. Ee, tabii bu ciddi bir yatırım, yaklaşık on milyon liralık bir yatırım ve bu on milyon liralık yatırımın beş milyon lirasını biz ilçe olarak e, hibe aldık.
Alıyorsun.
Havsa ilçesinin içinden geçmekte olan derenin üzerine ilçeyle özdeşleşmiş hayvan pazarında satılmakta olan hayvanların ürünlerinin pazarlanacağı lokanta türü mekanlar yapacaklarını kaydeden Başkan Tekin, son yağmurlar ile kanalizasyon çalışmalarında büyük zararlar gördüklerini söyledi.
E, dolayısıyla bu eksiğimizi de tamamlamış oluyoruz. Tabii yine e, az önce de dediğiniz gibi bu yeşil bölgemizde, bu yeşil alanlarımızda farklı e, çalışmalar planladık. İşte e, şu gördüğümüz halı sahamızın yan tarafındaki bölgeye bir kapalı, çok amaçlı bir e, salon planlıyoruz. Yine e, devlet su işleriyle yapacağımız ortak çalışmadan sonra dere seviyesini iki metre düşürerek deremizin etrafındaki gerekli peyzaj çalışmaları yapıldıktan sonra oraya da bizim ilçemizi tamamlayan, yani hayvancılıkla bağdaşan, işte e, nasıl size izah edeyim, özdeşleşen e, ögeler.
Özdeşleşen, ögeler mi tekrar?
Yani biz şimdi hayvancılıkla e, marka olmuş bir ilçeyiz. Hayvancılığın bakımını, üretimini gayet iyi yapıyoruz bölge itibariyle. Onun haricinde Trakya'nın, hatta diyebilirim ki Marmara bölgesinin en büyük canlı hayvan pazarı ilçemizde kuruluyor. Bu hayvansal ürünleri işleme konusunda da iddialıyız. İşte Osmanlı'daki ilçemizdeki kasaplarımız, sucuğumuz, diğer et ürünlerimiz. Fakat bunları sunumunda da biz iddialıyız efendim restoranlarımızda. Öyle bir iki tane restoranda oraya planlıyoruz. İnsanlarımızın çok daha böyle yeşilin içerisinde e, ihtiyaçlarını görebilecek Böyle planlarımız var. İnşallah bunları da şu kanalizasyon işimiz biter bitmez e, hayata geçireceğiz efendim. Bir çoğunlukla Perşembe günü Musulça köyümüzde yapılacak şükür duasına katılacağız sevgili hocam. Çünkü bu yılki yağışlar bizi müthiş bir derecede etkiledi. Tabii bu altyapı çalışmalarımızı ciddi derecede etkiledi. Ama tabii onlar da gerekli diyoruz. Ee, ilçe halkımız bu konuda da çok duyarlı. Ee, bizlere işte çamurda kaldık, şu oldu, bu oldu gibi sistemleri zaman zaman olsa da ama e, yaptığımız işin farkındalar. O yüzden evet, yağmurlar bizi biraz etkiledi. Büyük bir çoğunlukla şükür duasına katılacağız efendim Perşembe günü.